Ne dediğimi biliyorsunuz. Şöyle artık kameramı açıyorum. Merhaba. El sallıyorum. El sallıyorum. Bakın. Kamerama göstereyim elimi de. Ben ne kamera? Kamera şöyle bir şey ya. Tarihimde oynadım. Hemen internet kapatıp geliyorum, hiçbir yer abi olmayın. Geldim aga. <laughs> Öylesine bir şeyler yapacağız işte. Melon'u nasıl büyütüp falan işte kaslı melon yapacağız. Falan filan işte. Melon golem. Asistan mı? Asist fabrikası mı yoksa devden mi? Hiç ilgimde. Oğlum dümdüz alana gidelim işte. Nereye girdim ben? Oğlum ben kendi yüzümü telefondan <laughs> görüyorum, bir de oradan. Hemen şöyle eksi temizi yapalım. Abi hızlı bir şey yaptım, sabah görmezmişsiniz. Bak. Evet, ben eskiden yüzümü göstermiyordum. YouTube anlıyor. Sakın şöyle göstermeyin. YouTube lütfen benim anlamam, ben masum bir çocuğum. Bana bir şey yapma. <laughs> Oğlum konuşmam çok iyi. Şimdi Meli kamerayı şuradan al yani. Sola mı çekek, sağa mı, popoma mı çekek? Kamerayı ayarlıyorum. Tam şurası oluyor. Maviden logosunda şuraya çeksek. Ma <laughs> Gözüm korktu. Çektim de. Ya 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 ben şöyle bir yürüyeyim bakalım. Şaka yapıyorum. Senin kafanda dozer düşüreceğim. Ya şaka lan. İnanma hemen. Hemen inanma. Zekalı. Şimdi ne yapacağız? Abi dur, mod mod mod. İnşallah aynı golem çıkar işte, melon golem.
Tekte çıktı. Tekte çıktı. Tekte çıktı. Tekte çıktı. Tekte çıktı. Tekte çıktı aga. Aga. Tekte çıktı. Aga tekte çıktı. Bir de bunun kokusu. Oğlum, şimdi Iron Golem'e benzedi iyice. Ben seni Melon Golem yapacağım. Büyük dinozoru yapardım ama küçük dinozor zaten o sırada. We wanna catch him, we wanna catch him. Ya elimi çıksana. Abi özür dileyim ya. Evet, size komik gelmiyor olabilir. Yo, Iron Golem vuruşunu yaptı. Al bunu küçük ol gerizekalı. Kameramı nereye çektim o? Dur abi, bu robotu izleyebiliyor mu? Bu robotu izleyebiliyor mu? Kameram orada ama ben yine de koyabiliyorum. Biliyorsun, <laughs> robot bildiğin Minecraft'taki gıcırtı oldu. Hani R P yapmayacağız. Şimdi R P yapmıyoruz. Kameram kapalıyken R P yapacağım ben. Siz merak etmeyin, R P videosu gelecek. Gelecek. Scary Teacher. Onu atmaya çalıştım. Bir de P C Mobile'nin bölüm ikisi gelecek. Uzun zamandır atmıyorum. Çünkü abi annem bize vermiyor ki. Video çekerken ikide bir konuşuyor. Bakın size, size bir ürkütücü ses göstereceğim, onu tanıyacak mısınız? Bunlardaki sesli yorumlara yazın. Benim bir tane videomda bu ses vardı. Ama daha korkunçu. Daha korkunçu. Daha korkunç. Oğlum <laughs> Eyes, Eyes mi diyorsun lan? Bakın böyle seslendiriyorum ben. İşte şekilde şu kollara gidiyorum. Abi ne yapıyorsun be? O kadar da gerizekalı değilsin der. Hayır lan gerizekalı ben. Mesela dinozorları şöyle seslendiriyordum. Küçük dinozorları. Ama hayırdır aşağı. Böyle falan seslendiriyordum herhalde. Durun şöyle mi? Hayırdır.
Ya donu? Donu mu görüyorsunuz? Non kamerayı bana ver. <laughs> Donum kamerayı aldı. Donum kamerayı aldı. Bakın iyi modlar yapın. Ben de bekliyorum sizin modlarınızı. Bütün bütün benim sandbox modcuları bekler. Ben bir keresinde mod yüklemiştim ama geri yükledim. Geri işte. Sprunki modu yüklemiştim. Abi. Ondan sonra şey oldu. Ne oldu söyleyeyim mi? Tamam bak. İlk önce Red'i şey yaptım. Red benim en sevdiğim Sprunki. Sprunki. Çünkü ben kırmızı rengi çok sevdiğim için. Tabii bunu arkadaşlarımın yarısı falan bilir. Yani kırmızı rengi sevdiğimi, Red Sprunki'leri sevdiğimi bilmezler. Sanki oynayan varsa abi yazsın. Bilgisayar bu mobil yükleniyor mu? Yoksa onu hep mod yardımıyla mı yüklüyoruz? A P K mı yüklüyoruz? Onu yorumlara yazın, bekliyorum. Yazmayanlar yazmayanlara kalp atmam. Cidden. Abi iyi artık X'deki yer kullanmıyorum. Mobil işte. Mobilden kullanıyorum. Çünkü X'deki kötü. Omzuna mı kırdın robotu? Omzuna gelmiş. Oğlum git omzuna sil. Tamam anne. <laughs> Sen omzunu yıkamak mı zorundayım? Tabii öldürmeyeceğim. Bu tabancası. İnterneti kapatmıştım abi. Bakın. Bakın internet yok. Sağ üstte internet logosu falan görünmesi lazım ama yok. Sizin sorunuz olabilir orası. Neden tuvalet olmaya karar verdim o sırada ben. Vazgeçtim. Bakın yıkadık. Mod değil, mod değil. Kesinlikle mod değil. Su tabancasıyla önceden de böyle bir şey yapıyor biliyorduk. Purple Sandbox burada, burada yok mobilde. Melon Sandbox. Hatta Purple, Purple Sandbox'ı siz bilmiyorsunuz. Bilgisayarlarda var. Ben N Y N'den öğrendim. N Y N'yi bilmeyenler yoktur herhalde. Ya da artık N Y N. N Y N'yi bilmiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Tekrar yapalım. <laughs> Oyun bug'a mı geliyor? O sırada uyuyan babam.
Bakın vücut tabancası, vücut. Şaka yapıyorum ya. Vücut vücut robot robot. Ben neredeyim be? Patla. <laughs> Oğlum o koca şeyi nasıl patlar ha? Sen de patla lan. Sen de patlayacaksın, hayırdır? Hayırdır lan? Nükleer bombamı C dört. C dört abi. C dört benim kalbimizde. Bu arada yatmayı düşündüm. Hemen yatalım. Bu gece neyse. Kamerayı çek. FaceTime yapamıyorum. Of, yatarım arkadaşlar. Yatınca bir de kameram daha güzel mi oluyor ya? Evet. Kameram yatınca daha güzel oluyor. Ama abi. Senle illa. O silah nerede? Getirin o bana silahı. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen bizim benim golemimizi patlatırsın. Bunu en son deneyeceğim. Ya götür. Ben gözünden bakalım. Bakalım değil mi? Yakından yüklerim ben. Şimdi patlar bu. Bunu normali yaptım. Bunu normali yaptım. Helikopter. Helikopter, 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 helikopter. Patokopter, patokopter. Kopter, kopter. Senin üstüne bir mayın geliyor. Üstündeki bomb. Yapışkan bomb. Yapış oğlum ona. Yapış evladım. Yapış evladım. Aferin evladım. Tekerlek tank yapak mı? Saçma gelmiş olabilir. Gelin arkadaşlar tekerlek tank. Tekerlek. İlk kez beni böyle görebiliyorsunuz. Kameram açık. Bu tekerlek değil abi. Siyah, siyah yapak oğlum. Siyah daha güzel oluyor ya. Siyah, siyah. Siyah, siyah adam.
And freeze. Abi freeze falan yap diyenler var da. Ondan sonra unfreeze ile uğraşıyoruz. Durun. Bu makineye bağlanmıyor mu? Orası ne mi bağlanıyor? Bağladım. Bunu bağlayamadım. Nasıl? <laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? Peki ya bunu arkasına koysak? Oldu. Oldu. Saçma bir şekilde. Saçma bir şekilde. Saçma bir şekilde oldu. Arkasına insan koysam. Sen hiç aralara bakmıyorsun. Acaba bu nasıl? Bu ne? Bu ne? Bu ne yalan? Sallam ya. Sallam. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gibi. Hmm, güzel bebermiş. <clears throat> Ama bu papakini, papakini uçurur mu? Benim Among Us'ım vardı. Among Us'ta adım Popakin'di. Yapamadık lan. Kamerayı birazcık küçültsek abi. Oyun kasmaya başlayacak. Kasmayı önle diyenler varsa önlemiştim abi. Bir kere ama olmamıştı. Bunu Game Buster falanla yapmıştım. Game Buster'la falan. Bunu kullanmayacağım kamera büyütmeyi. Çünkü onun yüzünden P P Playtime atalım.
Benim benim küçük bir bir Olamaz. Beni Allah öyle yaptı. Olamaz. Doktor yapak mı? Doktor. Dinozorlar istilasında vardı. Artık doktor yapmayı da biliyorum abi, sen nasıl yapıyorsun diyenler var tabi. Poppy Playtime oynamayanlar bilmez. Doktor yapak dediğimde videoyu koptardım. Durun şimdi ben yaparım ara. Ben Profesör Doktor Bedirhan. Adamın vücudunu kaptı. Hemen Doktor Bedirhan yardımına koşuyor. Haş top. Haş top. Kolunu çıkartmıyor. Oğlum doktorun kolunu çıkartıyorum ben hep yaptığımda. Doktor yaptığımda hep bunun kolunu çıkartıyorum. Bir şu menü açık kalmasın. Oldu diyecekken Halepli yer. Şabut Suri isila. Evet oğlum. Şabut Suriler gitsin inşallah ülkemizden. Erdoğan sen de niye başımıza soktun? Onları onu anlamadım. Bizi hep Suriyeliler dövüyor okulda. Biz onları dövüyoruz. Bu sırada Suriyeliler. Ya yapmayın. Ya şimdi. <laughs> O sırada neyse şimdi demek istemiyorum da. Abi yorumlar. Abi yorumlar sana çok tatlısın yazanına kalp atacağım. Bakın tatlı mıyım? Hmm. Oğlum tatlı olmaya çalışıyorum. O sırada Galatasaray'da yazdığımı görenler. <laughs> Fenerbahçeliler. O sırada abi Galatasaraylı oluyor yazarsanız yorumunuzu silerim. Eğer benden gizlice yazarsanız silerim. Oğlum çünkü bildirim geliyor bana. Kamera, kamera adam. Kamera bu işte bu iş. Donuma veriyorum. Kamerayı donuma veriyorum. Merhaba benim adım Don.
<laughs> Oğlum daha demin de kamerayı oldu. <laughs> Ayağım. Merhaba, benim adım. Ne diyeceğim benim adım? Şöyle kategoriden ben sorma. Benim adım Melon. Bu çok saçma bir isim. Melon. Ya niye benim ismimi Melon koydunuz? Ee, alın. Aa! Niye yapıyorsun? Dur sen neredesin bas. Oturalım be, yatmaktan sıkıldık. Abi kötü ben niye yaptın? Sana hak ettin. Dur ya. Ay, aa! Niye böyle oluyorsun? Sen önümde parçalarım. Ya sen niye diyorsun? Ay bunu. Aa! Niye, niye dövüyorsun sen beni? Ay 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 ay. Aa. Ali abi bunu senin kadar bir gece terbiyesi görmüyorum. Aa! Melon yeter. Yeter, senin ismin Melon. Kavunsun oğlum sen nasıl karpuzsun? Melon kavun demek. Melon kavun demek. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorum ha? Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Gel buraya. Şu ömrüm bitene kadar döveceğim. Ömrüm bitene kadar. Among Us! Among Us. Among Us'ta birisi nasıl öldürülür? Katana kılıcıyla tabii. Sarı gözümüze saplanırsa ben ne yapacağımızı bilmiyorum. Abi YouTuber olduğumuz için bu işler zor yani. Reklam gel, reklam çıkartırsanız para kazanırsınız. Hadi Among Us. Oh la la la, ben görev yapıyorum bu görev. Hayır. Hemen vent'e gir. Vent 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 vent. Vent vent vent. Vent vent vent. Vent vent. Vent vent. Abi kamera orada nasıl freeze yapabiliyorsunuz diyorsanız benim benim yaratıcılığım. Vent vent vent. Ben yapmayı mı unuttum? Hayır. Pumpkin. Yaşıyor musun? Evet. Hayır, hayır olamaz. Bir şey Pumpkin'i öldürdü. Burada.
Dostum biraz.
Bunlar niye yukarı çıkmak zorunda öyle çıkabilirler?
Hey! Hey impostor, beni dinle. Impostor. Impostor'u bulduk. Impostor'u buldum. Düğmeye basıyorum. Yeter be, düğme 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 nani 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 kol. Düğme nerede lan? Söyleyin hemen. Küçük şerefsizler. Düğmeyi verin yoksa ağzınıza osuracağım. Sen de şöyle bir buton koyak. Video yirmi üç dakika oldu. O sırada on beş dakika olmayı onun ben on beş dakikadan fazla ya. Video yatamayacağım. Imposter bir düğmeyi aktif edin. Aktif ettik. Hmm. Bir düğme aktif. Bir düğme aktif. Bir düğme aktif. Yaşasın. Niye ben imposter falan değilim? Imposter mısır? Haha, buton say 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 sabitlemeyi unutmuş birden konuşamadım. Bastım. Hmm, kimmiş o zaman? Hmm, zaten şey yok. Melon. Niye melon yok acaba ya? Onu merak ediyorum. Bakayım. Ben de impostor küçük gerizekalılar. Sen bunu nasıl yaparsın? Sen birden böyle saklanamazsın. Vant vardı. Ve burada bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay baylar. Bay baylar. Haberler bay baylar.